Anneciğim, akşam başka ne konuştunuz Selda teyzeyle? Bizim söz olayımızdan bahsedebildiniz mi?
Kızım açıkçası bizim Sinan'la olan durumu sizin biraz önünüze geçti. Konuyu açmaya fırsatım olmadı yine. Sonra da anlattım ya işte Eda arayınca hemen kalkmak zorunda kaldık. Neyse merak etme ama ben Selda ile konuşacağım. Bir tarih belirlesek güzel olur.
Tamam. Anne ben bu ara biraz huzursuzum. Burak bir acayip. Anlamadım. Belki de ben abartıyorumdur, bilemiyorum.
Ne olacak ki kızım? Bir şey mi yaptı?
Yok, bir şey yapmadı. Ortam bu ara sakin. Biraz fazla sakin hatta.
E ne güzel. Hatalarını anladı demek ki kendisine çeki düzen verdi.
Umarım öyledir anneciğim.
Biraz merak et bakalım.
Hala uyuyor mu acaba?
Sinan abi arıyor, açmayacak mısın?
Kızım sohbet ediyoruz şimdi, bölmeyin. Ben onu ararım birazdan.
Siz ev olayını ne yaptınız anneciğim? Baktınız mı? Bak hiç anlatmıyorsun.
Yok kızım ama bugün bakarız herhalde.
Dün akşam yemekten sonra bakmaya gideriz demiştin.
Gidecektik, gidecektik de Selda ile Nihat geldi. Sonrasında da Eda aradı işte. Eda'nın bir sorunu varmış. Sinan da onu yalnız bırakmak istemedi tabii. Evine gitti.
Allah Allah. Neye canı sıkıldı acaba? Çok merak ettim.
Bilmiyorum. O biraz sorunlu bir kız galiba.
Aynen öyle. Çocuk gibi abartmaya bayılıyor. Mesela yarın doğum günü ya. Bir haftadır tüm sosyal medyada bağır bağır bağırdı. Ay Sağır Sultan duydu doğum günü olduğunu yani.
<laughs> Bir ben duymadım desene. Gideceksin değil mi doğum gününe?
Evet.
Ne hediye aldın peki?
Henüz bakmadım.
İstersen birlikte bakalım ha, şöyle güzel bir hediye seçelim.
Hayırdır anne? Ne bu ilgi alaka şimdiden? Bak kıskanırım ona göre.
Kızım, birlikte güzel bir hediye seçelim derken ben seni düşündüğüm için söyledim. İnsanlara mahcup olmayalım.
Öyleyse tamam. Yoksa kimseyle paylaşamam annemi.
<laughs> Eda'ya çocuk diyene bak sen. Alo, efendim canım.
Günaydın canım, uyandırmadım değil mi?
Yo, Çağla'yla kahvaltı yapıyorduk.
Daha önce de aradım ama herhalde müsait değildi.
Aa, öyle mi? Hiç farkında değilim.
Ne yapıyoruz? Eve bakmak için ne zaman buluşuruz?
Bir saat sonra müsait olurum ben. Çağla'yla biraz işimiz var da. Asıl Eda nasıl? Önemli bir sorunu yoktur umarım.
Yok canım ya, yüz yüze konuşuruz olur mu?
Olur.
Senin işin bitince bana haber ver, ben seni nereden istersen alırım.
Tamam canım, görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Öptüm.
Nesi varmış?
Sonra konuşuruz dedi ama bence bir şey yok.
Söyledim sana. Sırf şımarıklık.
Neyse hadi biz kalkıp şu şımarık kıza beğeneceği bir hediye alalım.
Anneciğim çok zevklisin. Harika bir ayakkabı aldın.
Bence de çok şık. Umarım beğenir.
Beğenmez mi? Bayılır. İnanmıyorum. Kaldığımız yerden daha büyük bir aşkla devam. Nasıl ya?
Kızım ne oluyor?
Volkan'la Deniz barışmış. Ya böyle bir şey nasıl olabilir? Bir de kaldığımız yerden daha büyük bir aşkla devam yazmış. Anne bu ne demek biliyor musun? Ne demek?
Kızım bir sakin olur musun? Ne var bunda bu kadar büyütecek anlamıyorum.
Ya Volkan Deniz'e evlenme teklif etmişti. Bu da demek oluyor ki bu yaz sözlenecekler. Hem de bizden önce. Ya kimse bu kızın ne olduğunu görmüyor. Volkan nasıl bu kadar saf olabiliyor?
Ay ne var ki bu kızda? Ne yaptı ki Volkan'a?
Önce Volkan'ın evlenme teklifini reddedip terk etti. Sonra dizideki rol arkadaşıyla birlikte oldu. Çocuk bunu terk edince de kürkçü dükkanına geri döndü. Üstelik en bombası da Volkan'ın bunlardan haberi yok.
Ay, sizin bu zamane ilişkilerini benim aklım almıyor. Neyse seni ilgilendiren bir durum yok ortada.
Var anne var. Bu kız benden önce sözlenemez. Ama ben onun foyasını ortaya çıkarmasını bilirim.
Sakın. Çağla bak sakın başkasının hayatına burnunu sokma. Zararlı çıkan sen olursun. Sen kendi ilişkine bak.
Ona da bakamıyorum ki bir türlü. Bu ara beni çok ihmal ettin. Selda teyzeyle de bir türlü konuşamadım.
Ya kızım konuşacağım dedim ya.
Ne zaman?
Elçincim merhaba hayatım.
Merhaba Selda'cığım, nasılsın?
Ay iyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Biz de Çağla'yla dışarıdaydık da müsaitsen sana da bir uğrayalım dedik.
Ay tabii hayatım, bekliyorum.
Hah, tamam görüşürüz. Hoşça kal.
Tamam canım, bay bay.
Gidiyoruz Çağla'cığım.
Kolay gelsin Emel'cim. Misafirlerime neler hazırlıyorsun bakayım? Ay Emel, keşke kızım bize pasta yapsaydı ya.
Olsaydı yapardı ama Aslı bugün sabah işe başladı.
Öyle mi? E güzel.
Çok güzel, çok heyecanlı, erkenden gitti yavrum. Umarım bu sefer bir terslik olmaz da işten kovulmaz. Yani Aslı benim kadar şanslı değil patronları konusunda.
Selda Hanım, misafirleriniz geldi. Bahçeye aldım. Aa, hiç duymamışım geldiklerini.
Ay ay kimler gelmiş? Elçincim hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Ay benim prensesim de gelmiş.
Hoş bulduk Selda teyzeciğim.
Canım benim. Ay Elçincim, nasılsın hayatım?
İyiyim Selda'cığım. Bizim de Çağla ile dışarıda birkaç işimiz vardı. Sana da bir uğrayalım dedik.
Ay ne iyi ettiniz. Tatlım nasılsın Çağla'cığım?
İyiyim Selda teyzeciğim, siz?
İyiyim canım ben de.
Burak yok mu?
Burak artık çalışmaya başladı. İş güç sahibi. Ciddi ciddi çalışıyor.
Öyle mi? Bana bir şey söylemedi gerçi. Holding'de mi?
Yok canım, kulüpte çalışmaya başladı. Holding onun için sıkıcı olacaktı. O yüzden kulüp onun için daha iyi oldu.
Genç yaşta işlerle ilgilenmesi onun için ileride büyük bir avantaj olacaktır. Erkenden sorumluluk alması da önemli tabii.
Ay evet, Nihat da öyle diyor. Artık evlenecek, sorumluluk sahibi <laughs> olacak diyor.
Haklı tabii.
Ben bir Burak'a hayırlı olsuna mı gitsem acaba?
Olmaz kızım daha ilk günden. İşleri vardır çocuğun. Akşam buluşacaksınız nasıl olsa o zaman konuşursunuz.
Ay yok hayatım, gitsin tabii. Git. Ay ilk günden bir sürü işi olacak hali yok ya. Hem seni görmek ona iyi gelir.
Ben o zaman gidip bir sürpriz yapayım Burak'a.
İyi, peki kızım hadi git.
Hayatım, seni şoförümüz kulübe bıraksın, olur mu?
Tamam, olur.
Bir şey alır mıydınız?
Aa, ben bir Türk kahvesi rica edeyim. Sade olsun lütfen.
Benimki de sade bir Türk kahvesi olsun Şükrancığım. Bir de Şükran, Suat'a söyler misin arabayı hazırlasın, Çağla'yı kulübe bırakacak çünkü. Tabii Selda Hanım.
O zaman görüşmek üzere.
Tamam bebeğim, hadi git sen.
Görüşürüz canım.
Şükran, gelenler kim?
Efendim? Elçin Hanım'la kızı Çağla Hanım. Aile dostları ama yakında akraba olacaklar. Burak Bey uzun zamandır Çağla Hanım'la birlikte.
Gelinleri olacak yani.
Evet. Ay Emel, kızdaki şansı görüyor musun? Derler ya para parayı çeker diye. Doğru valla. Kalkıp da bizim kızlar böyle koca bulacak değiller ya. Benimkinin kocasını biliyorsun. Hayırsızın teki çıktı. Ay Emel, İnşallah Aslı'nın kocadan yana şansı güler.
İnşallah canım.
Yani ne zamandır ben de seninle çocuklar hakkında konuşmak istiyordum Selda'cığım. <laughs> Bir türlü fırsatımız olmadı. Açıkçası Çağla son zamanlarda biraz huzursuz. Önce bu Amerika planının iptal olması, <laughs> ardından basında çıkan bu yalan yanlış haberler. Sonra Burak'ın Çağla'ya bazı özensiz davranışları.
Ay evet hayatım ya. İnan ben de çok üzüldüm. Her şey çok üst üste geldi.
Ben bu son olanlarda Burak'ın hiçbir suçu günahı olmadığını çok iyi biliyorum. Resmen popülerliğinin bedelini ödüyor çocuk. Ay onun da işi zor, sürekli göz önünde. Dosttan çok düşmanımız var bizim Selda'cığım.
Ay evet aynen hayatım ya. Yani bire bin katıp yazmıyorlar mı?
Sanki aralarında bir resmiyet olsa her şey daha farklı olacak gibi geliyor bana. Hem milletin ağzı kapanır hem de çocukların birbirlerine bakış açıları daha bir ciddileşir sanki.
Kesinlikle haklısın hayatım. Ben de sana katılıyorum.
Buna çok sevindim.
Hemen hazırlıklara başlayalım mı o zaman?
Önce çocuklarla mı konuşsak ha? Ne dersin? Yani eminim Çağla buna çok sevinecektir ama acaba Burak ne der?
Hayatım sen onu bana bırak. Ay sonuçta her şey onların mutluluğu için.
Pardon. Ah, Sinan arıyor. O da benden haber bekliyordu. Bugün eve bakmaya <laughs> gidecektik izninle. Efendim canım?
Elçin, ne yaptın canım?
Çağla'yla Selda'ya uğradık, laflıyoruz sen.
Ben şirketteki işlerimi hallettim, çıktım. Eve bakmaya gidecektik. Senden haber bekliyordum ama.
Seni beklettim değil mi? Pardon.
Gelip alayım seni.
Olur hayatım.
Tamam, geliyorum. Görüşürüz canım.
Sinan beni buradan alacak.
Galiba biz <laughs> çifte kutlama yapacağız.
Buyurun efendim.
Gel bakalım, otur şöyle.
Ya yine mi sen? Ben artık gerçekten çıldıracağım.
Aa, aşk olsun ama ya. Ben sana bu güzel haberi vermek için sabırsızlanıyorum. Sen de bana sinirlen.
Neymiş güzel haber? İşten mi kovuldum? Çünkü burası gerçekten artık sıkıcı olmaya başladı.
Aksine bence gayet eğlenceli olmaya başladı. Çünkü yeni patronun benim.
Ne? Bunu kabul edemem.
<laughs> Ya patronum olur musun demedim. Yeni patronum benim dedim. Anlamadın sanırım.
Patronum falan olmanı istemiyorum. İstifa ediyorum ben o zaman.
Niye ya? Neyim varmış benim? Ben patron olamaz mıyım?
Ya güldürme beni. Daha sen kendini idare edemiyorsun. Koskoca tesisi mi yöneteceksin?
Ne var ya? Sen kafede garsonluk yapabiliyorsun. Ben bu işi yapamıyor muyum? O kadar zor olamaz.
Ben senin ukalalıklarına uğraşamam. Volkan'ın sözüne güvenip işe başladım ben. Burak buralara pek uğramaz dedi. O yüzden başka bir iş bul kendine.
Vay, arkamdan iş çevirmeler falan.
Ne yapayım? Senden uzak durmaya çalışıyorum.
Sen yarın öbür gün beni evden de kovarsın.
Yok, o kadar da değil. Ama evden çıkmam için benim bu işe ihtiyacım var. İlk fırsatta da çıkacağım evinden, merak etme.
Senin buradan da evden de gitmeni isteyen yok.
O zaman benimle pek muhatap olma. Ne oldu? Niye çağırdın beni? Neymiş bu kadar acil olan?
Bana yardım edeceksin.
Yine ne var? Yalan mı söyleyeceğim?
Ya hayır ya, işle ilgili.
Hani iş zor değildi? Kendin yap.
Ya sen patronuna karşı mı çıkıyorsun?
Benim zaten bir işim var. Müsaade edersen işimin başına döneceğim.
Tamam. Şunları alfabetik olarak bir sırala, öyle gidersin.
Ya benim işim var diyorum. Sekreterine yaptırsana. Niye benimle uğraşıyorsun?
Ya bu kadar kolay bir işi yapamamış dedirtmem ben.
Çok gururlusun. Gözlerim yaşardı.
Tamam hadi bak, bırak dalga geçmeyi de yardım et bana. Akşama kadar anca biter bunlar ya.
Oldu. Başka emriniz var mı?
Ya bugünlük bu kadar.
Ya sen...
Efendim?
Burak Bey, Çağla Hanım geldiler.
Ne? Biraz bekletin. Uf, Çağla'nın burada ne işi var ya? Seni burada görmemesi lazım.
Ne? Ne yapacağız?
Sen şuraya saklan. Ben hemen dışarı çıkıp onu buradan uzaklaştıracağım. Tamam mı? Sen de ortalıkta gözükme.
Başka emriniz var mı? Bana ne ya senin sevgilinden?
Ya bak seni de tanıyor. Ona rezil olmak istemezsin sanırım. Ayrıca Çağla'nın nasıl biri olduğunu hayal bile edemezsin. İkimizi bir odada görürsek büyük olay çıkarır. Annemin kulağına kadar gider bu durum.
Uf ya tamam.
Aşkım, bu ne güzel sürpriz.
Sevgilim ne oldu? Toplantıda falan mıydın?
Yo, ben de tam yemeğe çıkıyordum. Hadi birlikte gidelim. Hadi gel.
Tamam.
Of. Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Aşkım.
Hoş geldin. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hii. Bunu Aslı'nın görmemesi lazım. Ya gerçekten nerede kaldı bu kız? Kovulmuş mudur acaba işten? Ay yok artık.
Alo.
Aslı neredesin? Merak ettim.
Sorma Gonca. Müdürün odasında mahsur kaldım.
Nasıl yani? Dur gelip kurtarayım seni hemen.
Yok öyle değil. Beni odasına çağırtan Burak'mış.
O da mı burada? Burak buraya geliyor. Ay Aslı yine iyice kafam karıştı benim ya.
Ya Çağla bizi birlikte görmesin diye beni odaya sakladı. Biliyorsun Volkan'la beni sevgili sanıyordu.
Şu mesele. Tamam canım, ben kalktıkları zaman sana haber veririm. Zaten senin orada olman daha iyi şu anda.
Niye daha iyiymiş?
Yani sen orada dinlen canım. Ne gerek var çalışmana? Ben çalışıyorum burada. Hadi kapatmam lazım.
Tamam.
Kuzen, sen buraya pek uğramazdın.
Artık daha sık burada olacağım.
Neden?
Burada çalışıyorum çünkü.
Merhaba Deniz.
Ne haber Çağla'cığım?
Otursanıza.
Yok, biz sizin konuşmanızı bölmeyelim ya.
Yo. Aksine mutluluğumuza ortak olmanıza seviniriz.
Mutluluğunuza?
Volkan'la tekrar birlikteyiz.
Aa, öyle mi? Barıştınız demek. Ne güzel.
Hadi oturalım o zaman. Kuzen, sevindim.
Sağ ol kuzen.
Artık her şey daha güzel olacak.
<laughs> Çok yazık.
Yazık olan ne?
Ayrıyken geçen zaman canım.
Evet ama bence bu arada biz birbirimizin değerini daha iyi anladık. En azından ben artık ilişkimize daha farklı bir boyuttan bakıyorum. Daha ciddi.
Arada başkalarıyla görüşmeniz işe yaradı yani.
Yanlışın var Çağla'cığım. Ben Volkan'la ayrıyken kimseyle görüşmedim.
Öyle mi? Ay, ben yanlış biliyorum o zaman.
Sen ne biliyorsun Çağla'cığım? Yani bildiğin şeyi söyle biz de öğrenelim. Tabii eminsen bundan.
Aa, bildiğim bir şey yok canım. Benimki sadece bir tahmin. Yani sonuçta sen Deniz'le ayrıyken başka bir kızla görüştün. Deniz de bu hırsla başka birileriyle görüşmüş olabilir diye düşündüm ben.
Hayır, yanılıyorsun.
Yalancı. Şimdi düştün elime. Peki tamam.
Volkan'ın da o kızla ciddi bir şey yaşadığını sanmıyorum.
Denizciğim özel hayatımızı bu kadar ortaya sermeyelim bence. Biz bunları daha sonra baş başa konuşuruz.
Ya hatta böyle şeylerden hiç bahsetmeyin bence. Geçmiş geçmiştir. Önemli olan tekrar birlikte olmanız. Öyle değil mi?
Daha ne kadar burada bekleyeceğim ya?
Aa, Aslı arıyor. Kız sanki kendinden bahsettiğimizi duydu. Aşkım açsana bakalım kız ne diyecek?
Ne diyecek ki?
Volkan'la tekrar barışmak istediğini söyleyecektir. Ne diyecek?
Yok ya, açmayayım şimdi.
Dediğin gibi her şey geçmişte kaldı. Ben takılmam böyle şeylere. Açabilirsin yani.
Açmaz tabii. Gıcık.
Kapanmış. Neyse. Öyleyse siz yakında nişan falan yaparsınız.
Deniz en son teklifimi kabul etmemişti ama.
Binlerce kez evet.
Allah'tan Aslı şu anda burada değil. Yani Burak'ın yaptığı bir şey ilk defa işe yaradı. Canım ya, gitti gül gibi çocuk.
Artık sıra sizde. Boş durmayıp bir yüzük de yaz bitmeden siz takarsınız. Ne de olsa bizden eski sayılırsınız.
Aman aman, bize hiç bulaşmayın. Yüzük falan kasar beni. Biz böyle gayet mutluyuz.
Ne yaptınız canım Selda'yla?
Biraz Çağla'yla Burak hakkında konuştuk. Bu yaz sonuna doğru bir söz yapsak güzel olur diye düşünüyoruz.
Haklısın haklı olmasına da. Burak bu ciddiyete nasıl bakar, bu durumu nasıl kaldırır bilemiyorum.
Ha, benim de kaygılarım var ama bakalım. Zaman ne gösterecek? Neyse bizim çocukları bir kenara bırakalım da. Eda nasıl?
Eve gittiğimde telefondaki sesine göre çok daha iyiydi. Bir şeyim yok dedi. Ama belli ki canı bir şeye sıkkın. Ya benimle her şeyi rahat konuşamıyor. Yani bu kadar yakın olmamıza rağmen babasıyım diye benden çekiniyor.
E tabii kız çocukları biraz farklı oluyor haliyle.
Gerçekten öyle. Ya biz Volkan'la her şeyi erkek erkeğe baş başa rahatlıkla konuşabiliyoruz. Ama Eda ile öyle olmuyor ki. Ya birinden mi hoşlanıyordu nedir bilmiyorum ki.
Ben onun dilinden anlarım. Sen merak etme. Onunla böyle bir kız kıza bir sohbet edelim. Bir ağzını arayayım bakalım. Sıkıntısı neymiş? Belki yardımcı da olabilirim.
Çok iyi olur hayatım. Yani Eda kız çocuğu olarak annesiz büyümenin eksikliğini fazlasıyla hissetti. Eda'nın senin gibi mükemmel bir kadının tavsiyelerine, fikirlerine çok ihtiyacı var.
Sen merak etme, ben onunla konuşurum. Hem yarın doğum günüymüş galiba ha? Onu bir arayıp kutlarım.
Aslında seni davet ederdim ama ben de davetli değilim. Gençler kendi aralarında kutlayacaklarmış. Biz yaşlıyız ya.
Neyse canım, onlar da kendilerine göre haklılar. Biz de başka bir şey yaparız.
Olur canım, sen ne istersen.
Aslım, annem nasılsın yavrum?
İyiyim anneciğim.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Çok yorulmuyorsun değil mi? Sakın yorma kendini.
Yok merak etme anneciğim.
Kuzum benim, ben seni fazla tutmayayım. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler, öpüyorum.
Canım.
Hayatım boyunca anneme söylemediğim yalanı bir ayda söyledim ya. Hep o gıcık yüzünden.
Şükran.
Efendim?
Aslı'ya sürpriz yapayım diyorum.
Ne sürprizi Emel?
Eski evdeki odasına ait eşyalar depoda ya. Onlarla burayı düzenlesem. Belki Aslı biraz olsun kendini buraya ait hisseder.
Ay çok iyi düşünmüşsün. E ne duruyoruz? Hadi hemen düzenleyelim.
Çok iyi düşündüm değil mi? Aslı buna çok sevinecek.
Evet hadi.
Efendim canım.
Erdem, ne yapıyorsun? Hiç aramadın bugün beni. Sen beni merak etmiyor musun bakayım?
Ya yok etmez olur muyum ya? Hani ilk iş günün diye rahatsız etmek istemedim. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel. Yeni işimize alışıyoruz işte.
İyi, çok sevindim.
Ne yapıyoruz? Akşam buluşuyor muyuz?
Bu akşam ben biraz yorgunum ama...
Ya yapma ama. Yeni işimizi kutlarız. Yemek yeriz. Yemekler benden.
İyi tamam o zaman. Kaçta çıkacaksın?
6 gibi çıkacağım. Mesaj atarım ben sana. Görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz. Of, bu böyle olmayacak ya. Benim acil iş bulmam lazım. Her parasız aşk da bir yere kadar. Neredeyse kızla buluşamıyorum.
Yemeklerimiz bittiğine göre yavaş yavaş kalkalım. İşimizin başına geçelim.
Evet değil mi? Çalışıyorduk bugün. Çağla, sen ne yapacaksın bugün?
Annemden haber bekliyorum. Yeni evimizi görmeye gideceğim.
Yeni ev derken?
Çağla ve annesi İstanbul'a taşınıyor.
Ha öyle mi? Sevindim.
Ben de öyle sevgili kardeşim.
Kardeşim?
Aa, sizin haberiniz yok. Annemle Sinan abi bir süredir birlikteler.
Ne? Şaka mı bu ya?
Gerçekten mi?
Tabii bu şimdilik bir aile sırrı.
Annemle babam biliyor mu?
Evet biliyorlar.
En son benim haberim oluyor yani. Yuh!
E desene biz de artık akraba oluyoruz.
Görümcen sayılırım. Ona göre yani.
Yılın çifti bence. Vay be, yakışır amcama.
Tam üstüne. Annem arıyor. Anneciğim? Evet kalkıyoruz biz de şimdi. Tamam. Sen adresi mesaj atarsın görüşürüz. Tamam. Bay bay.
Ben de amcamı arayıp tebrik edeyim bari.
Önce ben seni tebrik edeyim kuzen. Harbiden bu çalışma olayı nereden çıktı?
Nereden olabilir? Sevgili babacığımdan. Seç beğen al dedi. Ben de en rahat burası diye.
Sen öyle san.
O ne demek?
Sen Turgut Bey'i tanımıyorsun galiba.
<laughs> Nereden tanıyayım?
Bugünden sonra tanırsın.
Annem bekliyor. Kalkalım mı?
Kalkalım.
Ay yok, ben dayanamayacağım artık. Çıkıyorum ne olursa olsun.
Yeni eviniz ne taraftaymış canım?
Tam bilmiyorum.
Allah'ım bu nasıl bir şey ya? Bir de elinden tutmuş gözümün içine içine.
Neyse, ben işimin başına dönüyorum. Çağla'cığım sen nasıl geldin buraya?
Annemin şoförüyle canım. Bekliyor beni.
Aa tamam, o zaman o eve bırakır seni.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin araban var mı canım?
Var canım.
Tamam, Burak'la benim biraz işim var, haberleşiriz.
Tamam. Görüşürüz.
Aslı'yı kafede göremedim. Yine kızın başına iş açmadın umarım.
Hayır, ofiste bana yardım ediyor.
Sana yardım mı ediyor? Ben onun kafede işe başladı diye biliyorum.
Bugünlük öyle oldu.
Bak Burak, Aslı'ya burada rahat edeceğine dair söz verdim. O da bu şart işi kabul etti.
Ne demek istiyorsun sen?
Demek istediğim şu ki, kızı rahat bırak. Bırak da işini yapsın.
Ne zamandır Aslı'nın korumalığını yapıyorsun?
Ona bu sözü verdiğimden beri.
Bana karşı onu mu koruyacaksın? Anlamadım.
Aslı çok saf, temiz ve iyi niyetli bir kız. Onunla oynama. Git kendine başka bir eğlence bul.
İyi kalpli kuzenim benim. İnan artık Aslı'dan uzak durmam mümkün değil.
O neden?
Çünkü aynı evde yaşıyoruz.
Ne? Nasıl yani?
Aslı annesiyle birlikte bizim müştemilatta kalıyor. Annesi yeni aşçımız.
<laughs> Yok artık.
Biz Bodrum'dayken annesi bizim evde işe başlamış.
İşte bunu çok şaşırdım.
Bir de bana sor.
E artık Aslı da ailenin içinde olduğuna göre ona karşı daha dikkatli olursun. Neyse. Yarın evde Eda'nın doğum gününü kutlayacağız. Çağla'yla beraber gelirsin.
Barış'ın mekanda değil miydi?
Ya ben evde sürpriz bir şeyler hazırladım. Eda'nın haberi yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, resmen beni Burak'a karşı korudu. Nerede kaldın ya?
Ya ben sana beni odada bekle demedim mi? Az kalsın yakalanıyordun.
Tamam, saklanmam bittiğine göre gidebilir miyim artık?
Tabii ki.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.